Bütün hırsızları yakaladılar. Buğday ambarı boşaldı. Bütün ilticacıları yakaladılar. Ülkenin bütünü ilticacı oldu. Bütün örgütleri yakaladılar. Bütün ülkenin bütünü örgütçü oldu. Bütün hainleri yakaladılar. Bütünün ülkenin bütünü hain oldu. Bütün din düşmanlarını yakaladılar. Hepsi din düşmanı oldu. Bütün sapıkları yakaladılar. Devletin bütünü, milletin bütünü sapıttı. Tarikat ve cemaat liderleri devletin başındakilerin pisliği çıkarsa biz Müslümanız demeye utanırız. Akıllı uslu durun dedim. Biz Allah rızası için bir şeyler yaptıkça gelen rahmetten siz de eftikleniyorsunuz. Biz perdenin arkasında kimse bizi bilmesin. Biz Allah rızası için neyimiz varsa veriyoruz. Bu vatan, bu vatan üzerinde yaşayan inançlı, inansız, fikri, düşüncesi ne olursa olsun biz Allah rızası için bedelini yatırıyoruz. En son yere de sakın el vurmayın dedim. Kendi hükümlerini kendi elleriyle verdiler. Bugün millete ne dedilerse kendileri o olduğu çıkacak. Millet hesabını verir, cezaevine de yatar, sokakta da yatar. Ama siz milletin ahını alam kaldıramazsınız. İnsan kendi günahından korkarken siz yüz binlerce insanın katliamını, o, bu ülkenin ve dünyanın ahını aldınız. Nasıl kaldıracaksınız? Rahmeti kestiniz, dünyaya zulüm yaydınız, bedelinde bu vatanın evlatlarını katlettiniz. Bedelinde ne geldi size? Üç kuruş dünyalık bir anlık zevki sefa sapıklığınız geliyordu. Gelmeyecek, Allah'ın azabı gelecek dedim. Bu, yarın buğday ambarı boş. Dışarıda bütün ilti, ilticacıları yakala, her taraf ilticacı olduğu ortaya çıkacak. Hainleri yakaladığını, yakaladınız, cezalandırdınız. Hepiniz hain olduğunuz çıkacak. Biri sokakta birine bakmaya korkuyor. Bu kadar. O zaman siz sokakta önünü açtığınız insanlara içeriye alın önce. Bugün bu ülkede erkeklik öldü ya. Kadın sevgilisini alıyor. Evli barklı adamın yanında odaya giriyor. Ağzını açsa cezaevine atıyorsunuz. Yarın bütün bu milleti diri diri o cezaevlerinde çürüttünüz ya. Günahlarınıza kurban ettiniz ya. Aç susuz bırakıp, bilerek aç susuz bıraktınız. Vahşi yaratıklar gibi birbirine katlettirip bundan gelir ve rant sağladınız ya. Sizin ne dünyada ne ahirette yeriniz yok. Tarih boyunca Mahkeme-i Kübra'nın yeryüzüne taşındığı görülmemiş. Bugün kimse anlamasa da alimler biliyor. Sizin varlığınız insanlığın yok oluşu, yokluğunuz da insanlığın varoluşu anlamında. Benim milletim aç. Benim milletimi susuz bıraktınız.
Benim milletimin imanını çaldınız. Benim milletimin öz değerlerini aldınız. Benim milletimin vatan sevdasını aldınız. Suculuk buculuk adı altında bizi paramparça ettiniz. Neyimiz varsa aldınız. Ama bir ülkede bir kişi ehli küfre teslim olmamışsa şayet o ülkenin bütünü teslim olmamıştır. Çünkü o bütün o ülke ve bütün insanlık adına cenk yapıyor demektir. Ve Cenab-ı Allah'ın emriyle isteseniz de istemeseniz de bu ülkede bu güneş doğacak ve kablo bağlanacak. Hepinizin iğrenç yüzü ortaya çıkacak. Ve hiçbir ülke dahi sizi istemeyecek. Kaçabilecek hiçbir yer bulamayacaksınız. Ve dünya genelinde diyecekler bunların varlığı insanlığın yok oluşu, yokluğu da insanlığın varoluşu. Bir an önce bunları idam edin de sizle birlikte biz de kurtulalım diyecekler. Bu savaşı biz yalnız başımıza bitirmezsek, yalnız başımıza bitirirsek bu ülkenin bütünü temsil edildiği için dışarıdan bu ülkeyi yok etmek isteyecekler. Hepiniz. Biz Allah'tan başka kimseden korkmuyoruz. Korksak bu yola girmezdik. Bu yol çarçakalların yolu değil. Bu yola hem canını hem başını katarsın. Neyin varsa verirsin. Verenler rahmani, çalanlar şeytani. Bu bile size yeter.